Efendim abi.
Ne yaptın Mehmet'im?
Ne yapayım, çıktım Necati'nin yanından. Ya bir isim verdi bana da ben güvensem mi güvenmesem mi bilemiyorum şu an.
Ha niyeymiş o?
Niyesi mi var? Kafası gitmiş adamın. Aklı kaçmış. Kapatmışlar onu oraya. Vermişler ilacı. Ne dediğini bilmiyor. Bir hurdacı diye birinden bahsetti. Hurdacı. Her şeyin arkasında o varmış.
Hurdacı mı?
Evet, hurdacı. Sen tanıyor musun?
Sen neredesin şu an? Ha, hele bir gel hele. Burada konuşuruz ha.
Geliyorum, geliyorum.
Sağ ol dost. Sağ ol, sağ ol. Ararım ben seni. Hadi Allah'a emanet. Hoş geldin Mehmet'im.
Hoş gördük abi.
Ah. Senin şu hurdacı geçer mi buralardan?
Benim dışarı çıktım duyduysa geçecektir elbet. Hayırdır? Parayı çevirmek istediğin buradan mı var?
Ya vallahi bir canımız var hurda olarak. O da para etmez. <laughs> Senin şu hurdacıyı soruşturdum. Kulağıma çalınmıştı adı daha önce. İçerideyken birkaç kere duydum adını da böyle yeni türeyenlerden zannedip fazla kurcalamamıştım. Ama hata etmişiz.
Hayırdır, niye ki?
Seninkiler bile bulamadığına göre kim olduğunu demek ki önemli adammış.
Doğru söylüyorsun.
Vallahi kim olduğunu bilen yok. Adı var, lakabı yani. Kara para aklarmış. Pisliklerin parasını. Yani organ mafyasının, uyuşturucu satıcılarının, ha yeri gelir terör örgütlerinin silah kaçakçıları da ona gidiyormuş. Laf aramızda yabancı istihbarat servisinin ülkedeki parasının da onun tuttuğu söyleniyor. Ama sadece söyleniyor. Ha kimdir, necidir, nerede yaşar bilen yok. Bu dost bildiklerim derler ki, bu hurdacının adı var, kendi yok. Yani ismini, cismini, tipini kimse bilmez. Öyle az adamla çalışır, herkesle çalışmaz. Sakat adam. Ona bulaşma Fuat dost derler.
Anlaşıldı. Sen bulaşmayacaksın abi zaten. Ben bulaşacağım.
Nasıl yani? Ya biz aradan çekiliyor muyuz?
Öyle demiyorum. Ama bu benim meselem.
Yok. Olmaz Mehmet'im. Bu işte sonuna kadar beraberiz. Hadi kalk şöyle yürüyelim biraz ha. Hadi.
Alışkanlık biliyor musun? Yol gitse de ben gidemiyorum ileriye.
Onca sene. İnsan kolay unutamıyordur tabii.
Hiçbir şey kolay unutulmuyor. Acı veren kimse kolay unutulmuyor. Sevdiğin kimse kolay unutulmuyor. Niye? Çünkü ne acı bitiyor ne de sevda. Ya. Şimdi de bakalım Mehmet'im. Ben bu adamı bulur, adresini sana verirsem sen dediğimi yapacak mısın?
Neymiş o dediğin?
Vasiyetim. Bu nama, bu ada sahip çıkacaksın.
Abi güzel diyorsun, hoş diyorsun da konuştuk bu konuyu. Ben buraların adamı değilim.
De bakalım sen nerelerin adamısın?
Ya yanında yörende kimse yok mu? Yok mu bir akraban falan? Hakkıdır. Ver ona gitsin.
Olmadığından mı seni istiyorum sanıyorsun ha? Bak Mehmet'im. Namda, malda, mülkte ben ölünce boşa çıkar. Sonra bir sürü it, çakal ortalığa saçılır. Herkes bir ısırık, bir ısırık daha almak için etini, derini, yemeğini yer bitirirler. Heh. O it çakallarla mücadele edecek baba yiğit öyle kolay kolay bulunmuyor.
Ben miyim o baba yiğit?
Sen değilsin. Maraşlı da lazım. Şimdi de bakalım. Var mısın, yok musun?
Abi sen şu işi bir çöz de. Sonra ne istiyorsan yapacağım.
Ah şöyle. Artık gözüm arkada kalmaz.